Herkese yepyeni bir Tomb Raider bölümünden selamlar arkadaşlar. Bu sefer menüde başlayayım dedim videoya. Oyuna giremedim ha. En son neredeydim hatırlamıyoruz. Hatırlamıyorum. Neyse girelim bakalım işte. Bu arada bu oyunun grafik ayarları var mıydı ya? En son buradaydık. Ses, kıyafet var. Bunlar tabii açamıyoruz. Önce oyunu bitir diyor bana. Şu hatırlarsanız şu köşeden geldik. Bu köşeye girdim sonra. Arkamdan biri mi var yoksa duvar arkası falan mı? Duvar arkası. Ha bak orada bir tepede bir yer var gördüm. Şu kalp sesi ne zaman bitecek ya? Allah'tan pompalı. Ay. Altıma sıçtım. Ahahaha. Ya Lara Croft farkı arkadaşlar. Kendimin çok zıpkını. Kullanmıyorum, kullanmayı da düşünmüyorum zıpkını arkadaşlar. Lara Croft farkı. Seri çok uzadı. <laughs> Tahminimden çok uzadı yani. Gerçi daha 20 bölüm oldu ama olsun. Buranın su dolması gerekiyor. Ben buraları da hatırlıyorum bu arada. Ve karşıda da bir kol var ama oraya işte buradan yukarıdan gideceğiz ama buranın suyunu alevini kapatmamız lazım. O yüzden gideceğiz öncelikle. O yukarıdaki kolu da sadece suda açabiliyoruz. Biliyorsunuz ki. Bilmeyen varsa da öğrenmiş oldu. Zıpladım. Yani W'ye bastım çıkmadı. Sonra bunu kaçtım. Sonra çıkmadı işte, düştü aşağı. Okey to. Buraya dümdüz zıplayarak çıkabiliyoruz sanırım. Ucundan lan. Lan bu yapılır mı lan bize? Lan bu bize yapılır mı lan? Aynı değil mi? Bir şey fark etmiyor. Yok. Neyse o zaman geldik yine buraya arkadaşlar. Bir düğme falan yok oralarda. Yine ben görmemezlik yapmıyorum değil mi?
Ha, buraya çıkılmıyor. Neden? Allah Allah. Niye? Çok saçmasın geri zekalı. Çok ittirilebilir mi? Yok. Zaten buraya çıkabiliyoruz mu? Buraya çıkabiliriz ya. Aha. Gümüş ejderi gördüm. Ay. Biraz daha yavaş al ya. Hiç şey yapma. Bir şey deneyeceğim. Lan olur lan aslında. Ama ben gittim yanlış hamle yaptım. Olmayabilir. <laughs> Neyse zorlamayacağım. Çünkü muhtemelen benden onu istemiyor. Ve ben bunu biliyorum. O yukarı çıkamamam çok garibime gitti. Buradan bir şey yapamam. Buradan bir şey yapamam. O yukarıya da başka yerden çıkacağız. He. Da kanka ben Süpermen miyim ya? <laughs> Oradan atlayayım. Şimdi bu da aynı. Burası bir şey değiştirmiyor. O ateşin orada yapılacak bir şey olduğunu zannetmiyorum. Hadi bir şurada bir kaydedelim. Gidelim. Ateşler var çünkü orada hani faillersem öleceğim. Zaten hani kayıt alacağım da gitmeden kayıt alayım en azından. Başa döneriz. Uğraşmam bir daha buraya gelmekle. Geri dönmekle daha doğrusu. Şimdi o yukarı zaten tırmanabilmemin tek yolu bu alevlerin oradan ki buradan yetişemiyorum gördüğünüz gibi. Bu kapı açılmıyor. Bu kapıyı zaten karşıdan açacağız muhtemelen. Ölmedim. Ama yani. Aa, şuradan atlayabilirim. Miyim? Bu sefer öldük. Yanıyorum, yanıyorum. <laughs> Kebap olduk arkadaşlar. Tas kebabı diyebilir miyiz taştanı? <clears throat> Tamam, biliriz. <laughs> Hop şurada şöyle geçebilir miyim? Ha, buralara çıkıyorsun. Embesil. Buraya niye çıkmıyorsun? Evet, tam şu an bilmiyorum bu arada.
Geldiğimiz yeri de hatırlamıyorum ben. Ve birini öldürmüşüm. Nasıl niye yamuk? Belki de bu yerleri bu yüzden böyle aklımda tutabiliyorumdur. Hani hiç sevmediğim için. Ya da az önce yaptığım şey tamamıyla doğruydu. Ay. Ne oluyor? Düştük. Hala. Ne oluyor lan? Biri sıktı. Kim o? Şaka mısın? Gel lan. Düdük. Şöyle bir takla atsak. Ananı avradım ya. Ucundan tam güzel pozisyonu dedim. Evet, 10 dakikadır aynı yerde takılıyor. Gel gel zibidi. Anam ağzıma vurdu. Hile. Arkadaşlar hile kullanmayın. Hile kötü bir şeydir. Hop. Ha, bence burası değildir ya. Böyle sağ sağ dolaştığında bizi görünüyor. Yanlış tuşa bastım. Ama bence o dediğim yerden koşarak zıplarsak bir şey gördüm zannettim. Yetişebiliriz gibi. Buralar tamamıyla su olacak sanırım. Ama hani komple buralar da su olacak. Bence şu köşeden karşıya atlayabiliriz ya. Ha, geri zekalı. Şöyle döner misin? Ya kafama sıçayım. Ne yaptın? Sol ekrana çıktı ya. Ya. Şu oyunun niye tam ekranı yok ya? Bir de erken atladım zaten. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Ya dedim ama yani atlayabiliriz diye. Gözüm kaşınıyor. Gözüme pislik girdi.
Garip bir koku geldi odaya. Neyse. Gidelim gidelim bakalım. Çünkü yapacak başka hiçbir şey yok arkadaşlar. Yani sadece bu seçenek kalıyor bize. <laughs> Kebap oldu. Kebap altımız böyle. Üf. Normalde yanarsınız tabi bu arada. Hani burada şaka gibi gözüküyor ama değil mantıken baktığınız zaman. Açalım bakalım ne boka yarayacağım. Ateş söndürelim. Böyle bura ne boka yarıyor? Yani merdiven çok mu lazımdı? Yani kanka. Varan bir mesela. <laughs> Burada iki tane ittirilebilir kutu var. Hayır. Burası şey işte o çıkmaya çalıştığım yer. Salak şeyler çalıştı evet. 2 saniye kayda bir gidebilir miyim? Şansım denedim. Yani bilmiyorum eskiden gizli lootlar var mıydı bu oyunda? Sanırım vardı. Ama hani gizli oyun, gizli lootlar var artık bu oyunda. İzninizle bir şey kontrol etmek istiyorum. Tamam. Nasıl bir atlayış sergilemem lazım tam olarak? Bir şey diyeyim mi? Ben buradan atlarsam daha iyi bence. Bakayım. Evet. Çünkü öbür türlü duvara çarpıyor yüzüm. Aha bunun gibi. Anladınız mı? Tamam. Şimdi ben anladım şahsen. Anladıysam niye böyle yapıyorsun be mal der gibisiniz. Denedim. Hatta direkt üstüne atlayabilir. Ne dedim? Ya ben biliyorum ha bu işi. Ya düşeceğim sandınız değil mi? Hadi. <clears throat> Sağa sola da hiç bakmıyorum atlayabileceğim bir yer var mı diye. Yine direkt üstüne. Gel lan.
Yani pis şirket.
Aha.
Anam yanlış tuş. Ya. Nyam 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 nyam.
Aha.
Şimdi biz o karşıya nereden atacağız onu planlama peşindeyim. Düşünme derdindeyim. Bu sefer yanlış tuş değil, merak etmeyin. Şimdi ben buraya kaydetmek istiyorum ama bir alta kaydedeceğim bizim yedek seviye olarak. Biliyorsunuz ki. Çünkü ben buraya atlayıp atlayamayacağımdan emin değilim. Burada herhangi bir şey yok. Seni alalım mı? Alalım. Eskiden var ya bu böyle origami gibi bir şeydi anasını satayım. 3 blok atlıyor muydu ya bu kadın harbiden? Ben hiç hatırlamıyorum arkadaşlar. Neyse tam gaz devam. Oyun niye kasıyor? Bak eski grafiklere bak. Niye böyle bir şey var? Bana burası tanıdık geliyor. Karşıda da var değil mi? Aynen öyle. Bir daha ittirebiliyorum. Peki ya bir tur daha? Peki ben bunu niye ittirebiliyorum? Buraya zıplayarak geri gelmem mi istiyor belli ki. Çünkü burası daha yüksek, bu taraf daha alçak benim olduğum taraf şu an. Ama bir soru var. Neden? Ve bir de burada böyle bir boşluk var. Aynı kutu koymak için gibi. Ama hiçbir şekilde kutu koyulmuyor.
Valla burada bir sır varsa öğrenemedim. Kusuruma bakmayın arkadaşlar. Ben şimdi oraya çıkıp ne bok elde ettim? Fark ettiniz mi? Hiçbir şey elde edemedik. Yani loot dışında. Çünkü ama loot'un hani bir ilerleme olacağını zannetmiyorum. Ben save'e dönüyorum. Bakın. <laughs> Of, origami ya, resmen origami. Keşke arada bir yerde save alaydık. Az önce aldıktan sonra.
Aha.
Benim. Bir sonraki Tomb Raider bölümlerinde görüşmek üzere. Ben aynı yere gelip bir sonraki videoda devam ediyorum.